Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Olmak istersen bir ömür yetmez. İnsana yeni ufuklar açar eğitim. Eğitim büyük azimle başlar. Gerçeğe dönüşür, hayaller düşler. Oturur yerine bozulan taşlar.
Kapalı köy okullarımız yeniden okul öncesi ilkokul olarak örgün eğitimde halk eğitim kursları aracılığı ile de yaygın eğitimde hizmet vermek üzere yeniden eğitim süreçlerine dahil ediyoruz. Belediyemizin halk eğitim merkezimize tahsis ettiği ve her mahallede bulunan sosyal yaşam merkezlerimiz adeta fabrikalar gibi çalışıyorlar. Özellikle de iş ve meslek öğrenmek isteyen her yaştan insanımız hem bir zanaat sahibi olmakta hem de sosyalleşme imkanı bulmaktadır. Geçen yıl 20.118 olan kursiyer sayımız bu yıl bugün itibariyle 42.626'ya ulaşmıştır.
Geriye dönüp baktığımızda aslında köylerimizdeki o canlılığın, o cıvıl cıvıl çocuklarımızın cıvıltısının azaldığını, biraz daha böyle sakinleştiğini görüyoruz. Ama bugün şükürler olsun ki Ödemiş köyümüzde bir cıvıltı var. Çocuklarımızın cıvıltısı hepimizin yüreğini ısıttı. İnşallah bu köy yaşam merkezleriyle köylerimize biraz daha canlılık gelecek. Arzu eden köylerimiz, arzu eden ve çocuğu olan köylerde gençlerimizin, yaşayan gençlerimizin çocukları varsa köylerimizde aslında ilkokullar açabiliriz, ana sınıfları açabiliriz. Yaşam merkezi, şehrimizin de ilk yaşam merkezi, köylerimizdeki ilk yaşam merkezi. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. 1, 2, 3. Merhabalar hocam. Siz maşallah ne kadar kalabalık burası ya. Siz sabahtan beri burada mı oturuyorsunuz? Bizi yalnız bıraktınız. Bunlar gerçekten siz burada mı oturuyorsunuz yoksa Karabük'ten buraya mı geliyorsunuz? Köylümüz sayılır. Köyde yaşıyorsunuz. Harika. Yani peki siz bir haftada bu kadar şey mi ürettiniz? Yok.
Biz onları
Göstermek için, tamam.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.